Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alcatel tablet desen kilidi kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Alcatel tablet ekran kilidi seçenekleri arasında bulunan desen kilidini tıklıyorsunuz. Desen kilidini kapatmak istediğiniz takdirde mevcut deseninizi yazmanız istenecektir. Yani deseni kullandığınız takdirde kilidi kaldır butonuna tıklarsanız ya da hiçbir desen kullanma butonuna bastığınız takdirde Alcatel tablette desen kilidini kaldırabilirsiniz. Alcatel tabletlerde desen kilidi bulunuyorsa bu desen kilitlerinin kaldırılması oldukça basit olacaktır. Desen kilidini kapatmak için sadece hiçbir zaman desen kilidi sorma butonuna tıklamanız gerekiyor. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Alcatel tablet desen kilidi kaldırma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.